İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. İp attım ucu kaldı da tarakta gücü kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ben sevdim eller aldı da içimde acı kaldı. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldum da kaldıramıyorum kolları. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Almayı yüke koydum da ağzını büke koydum. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydun. Aldın yarı elimden de boynumu büke koydun. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyor kolları. Ankara'nın bağları da büklüm büklüm yolları. Ne zaman sarhoş oldun da kaldıramıyor kolları.
Abi hoş geldin.
Evet, sen beni seçiyorsun.
Nasılsın abicim, iyi misin?
İyiyim.
Aynen, gel canım, gel biz gidelim. Gel. Gel aşkım.
Dur bir...
Bir dur bir tanışalım ya, dur.
Gel aşkım ya, gel.
Adın ne canım?
Cüneyt Yıldız.
Or sola bakma, sola bakma.
Cüneyt, seni koltuğa alalım biz, sen
Gel.
Evet.
nereye geldin çünkü.
Cüneyt sen, Cüneyt bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim Hadise.
Sen, sen hiç sola bakma Cüneyt, gel. Sen şöyle bak. Heh.
Cüneyt sen koltuğa geç, bizi seç aradan.
Evet, bence sen oraya geç.
Geç oraya. Ortaya geç ortaya.
Benim benim koltuğuma geç, geç.
Geç ortaya, evet.
Evet.
Cüneyt abi hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Cüneyt abi ne düşünüyorsun bizle ilgili?
Ben Mustafa Ceceli abi seçmek istiyorum.
Gel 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 gel. Yakaladım yakaladım yakaladım.